Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh değerli arkadaşlar. Yine çok değerli bir hocamızın yanındayız. Allah'ın izniyle istifade etmeye çalışacağız. Evet hocam, inşallah e, hayırlı bir program yaparız. Yani ben öyle olacağını inanıyorum.
İnşallah. İnşallah.
E, direkt hocam fazla zaman almadan geçeyim ben sorularımıza.
Evet.
İlk sorumuz, e, şahsi hayatınızda sizi en çok motive eden, manevi olarak diri tutan bir ayet veya hadis var mıdır?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala hayri halqillah. Teşekkür ederim sevgili Kamil. Herkesi muhabbetle selamlıyorum öncelikle. Ee, tabii Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden dikkatimizi çekenler var. Ee, benim de e, şunu söyleyebilirim belki. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben zikredilen ayet-i kerime çok duyduğumuz, bildiğimiz فَاسْتَقِمْ كَمَا umirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Adeta e, dinin, e, ilahi mesajın e, özünü temsil ediyor. E, Allah Teala'nın emrettiği kulluk görevini dosdoğru bir şekilde istikameti bozmadan yaşayabilme e, hassasiyeti. Bunu, e, bunun e, dinde bir asıl olduğunu, öz olduğunu gösteren hadis-i şerifler de var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruluyor. Ya Resulallah, sizin söylediklerinizin hepsi aklımda kalmıyor diyor bir sahabi. Bana bu anlattıklarınızı özünü ifade eden, hatta bundan sonra anlatacaklarınızı da içine alacak şekilde bir öğütte bulunur musunuz diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kul âmentu billah sümmestakim buyuruyor. Ee, de ki iman ettim, Allah'a iman ettim, sonra da istikamet üzere ol. Yani işte bu kısa ama öz bir esası, düsturu bütün hayatın boyunca e, hayatına bir ilke, bir prensip edin. İmanınla istikamet uyum içerisinde olma düşüncelerinde, duygunda, davranışlarında, bütün eylemlerinde o imanınla, Allah'a olan imanınla, hesap gününe olan imanınla ne kadar uyum içerisindesin. O imanı ne kadar koruyorsun, muhafaza ediyorsun. Ya kolay değil. Hatta rivayetlere göre bu ayet-i kerime sebebiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani bu ayetin kendisine yüklediği sorumluluktan E, işte yaşlandığını, ihtiyarladığını yani ifade etmiş. E, evet, bu ayet-i kerimeyi söyleyebilirim. Tabii bir taraftan e, ağır, gerçekten Efendimizin de buyurduğu gibi sorum, insanın sorumluluğunu hatırlatıyor. E, ağır bir ayet-i kerime ama insanı işte e, diri tutan, e, insana kendi vazifesinin aslını hatırlatabilecek bir ayet-i kerime. Bir de şöyle bir e, şey var, yani bir e, özellikle hadislerin bir anısı var bende. Uluslararası sempozyum olmuştu İstanbul'da. Ee, İslam ülkesinden değerli alimler gelmişti. Mesela rahmetli Ramazan el-Buti gelmişti Suriye'den. Mısır'dan Ali Cuma gelmişti. Ee, yine Suriye'den Vehbe Zuhayli Hoca gelmişti. O da rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Ee, ben bu üç hocaya da e, e, bana bir öğütte, nasihatte bulunur musunuz diye sormuştum. Bu üç hocam da aynı şeyleri <laughs> söylediler yani.
Maşallah.
Tabii bu hadis-i şerifte de geç, geçtiği için yani Efendimiz'e de sorulmuş yani aynı şekilde nasihat olarak istenmiş zaten sahabiler tarafından. Ama bu üç hoca da şöyle, yani birisi Ramazan el-Buti bu zikrettiğim hadisi söyledi. Kul amentu billah sümmestakim. Bu hadis-i şerifi söyledi. Allah'a iman ettim de sonra istikamet üzere ol. E, Ali Cuma ile Vehbe Zuhayli de şeyi söyledi. E, bu rivayet var. İttakillah haysuma kunt. Nerede olursan ol, Allah'a karşı takvalı ol. E, takva da istikametin şeyi. Yani istikamet nasıl elde edilir? Takvayla, Allah'ın emirlerini gözetmekle, yasaklarından kaçınmakla o istikamet hali e, zuhur eder. Aynı anlamda bu, bu ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri söyleyebilirim. E, ama bunun dışında tabii Kur'an-ı Kerim'de olsun, hem hadis-i şeriflerde olsun hayatımıza e, yön verecek e, çok e, naslar mevcut. E, bu bakış açısı da güzel. Yani sahabide de e, biz bunu görüyoruz. Yani sahabiler de işte bir, bir, bir örnekte verdiğim gibi e, kendilerine ne düstur edinecekleri bir şey sormuşlar. Ona sımsıkı yapışmışlar yani. E, o nedenle e, güzel. Hatta mesela e, amel defterini sağ elinden e, alan kişiye de adeta soruyorlar. Yani sen bu başarıyı nerede elde ettin?
İnni zanentu enni mulâkin hisabiye. Ben bu hesapla karşılaşacağımı bilerek yaşadım, buna inandım diyor yani. Yani bunu düstur edinmiş. Veya bir sahabi Zilzal suresindeki kim femen ya'mel miskale zerretin hayran yara, hayır işlerse zerre miktarı onu görecek. Zerre miktarı şer işlese onu görecek. Bu ayet bana yeter demiş mesela. Evet, e, hepimizin hayatında e, sorduğunuz soruda da e, bulunduğu gibi bize harekete geçirecek, efendim bizi diri tutacak, e, gönlümüzde Allah'ın bir kelamı olması lazım. Yani bir hadis-i şerif olması lazım, Efendimiz'den bir sözlerin olması lazım. Cenab-ı Hak layıkı veçile amel etmeye muvaffak eylesin diyelim.
Amin hocam.
Evet.
Bir de hocam bu sorunun devamı var. Ee, ayrıca biz talebelerinize dilinizden düşürmediğiniz özel bir dua tavsiyesinde bulunabilir misiniz?
Evet.
Demişler.
Dua, e, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, hadis-i şeriflerde e, çokça yaptığı dualar naklediliyor. Bunlardan bir tanesi, yanlış hatırlamıyorsam Ümmü Seleme annemizin naklettiği, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor, en çok yaptığı dualardandır. Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ee, bu bu duayı söyleyebilirim. Ben benim de dua et, devam ettiğim bir dua. Yine Kur'an ayetlerinden bu hadis-i şerif ile örtüşen, örtüşen bir ayet-i kerime vardır. Dua Ali İmran suresinin ilk sayfasında. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi kaydırma, saptırma. Ee, önemli bir dua. Ee, kalpler e, tesir altında, gönüllerimiz, ruhlarımız hele bu modern zamanda çok büyük e, tesir altında. E, bir taraftan dua etmeliyiz. Bir çabamız olacak mu, muhtemelen ama aynı zamanda bu çabamızda, gayretimizde muvaffak olmamız için Yaradan'ın da e, keremine, himayesine iltica etmek gerekir. E, dua aynı zamanda bir bilinci ifade eder. Yani niyetimizi, hedefimizi, bizi diri tutacak bir, adeta bize bir telkin, kalbi sebat üzere tutmak, kalbi muhafaza etmek. Onun için önemli dua. Bu dua, bu duayı söyleyebilirim. Evet.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun. Bir diğer sorumuz hocam. İçinde bulunduğumuz çağın şartlarını göz önüne aldığınızda bir ilim talebesinin veya ilahiyat öğrencisinin ilim yolculuğunda en çok dikkat etmesi ve öncelik vermesi gereken temel hususlar sizce nelerdir?
Yani e, pek çok e, şeyler söylenebilir e, bu konuda. Ama en önemli şey, yani ilim yolculuğu uzun bir yolculuk.
Ee, uzun bir yolculuk, yorucu bir yolculuk. Böyle uzun yolculuklarda ben e, bazen sınıfta da konuşuyoruz arkadaşlarla. E, e, yola çıkmadan önce refik gerekir. Önce refik sonra tarik derler ya. Yani bu ilim yolculuğunda da öyle. İlim yolculuğunda insana o yolculukta e, arkadaş edinecek, arkadaşlık yapacak, e, motive edecek o ilim yolculuğunda. E, her bakımdan destek olacak bir arkadaşa ihtiyaç var. Bir kafa dengi, ahlakı, düşünce yapısı uyduğu böyle bir arkadaş. Bir kişi, iki kişi, üç kişi böyle. Bunun örnekleri de var. Böyle tarihimizden, fakültemizden var, diğer fakültelerden, ilim yolculuklarında var. İlim gerçekten böyle olur. Yani öğrendiğiniz konuları müzakere edeceğiniz, paylaşacaksınız. O paylaşmalar neticesinde olgunlaşacak, içselleştireceksiniz öğrendiğiniz şeyleri. Ee, o nedenle bir arkadaşın, bir refikin olması ilim yolculuğunda önemli. İlim yolculuğu işte sabır gerektiriyor, azim ve kararlılık gerektiriyor. O azim ve kararlılığı insanın e, her zaman e, o gücü, o kuvveti el, e, elde etmesi mümkün olmuyor. İşte arkadaş da bu noktada e, destekçi olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden yine e, hareket edelim. Efendimiz Allah'ın sevdiği amel az da olsa devamlı olandır buyuruyor. Devamlılık her işin sırrıdır. Allah'a kullukta da öyle. E, ilim yolculuğunda da öyle. E, o istikrarı bozmamak lazım. Niyetimizi iyi tespit etmek lazım. Yani amacımız ne? Neye hizmet edeceğiz? Ne yapacağız? Hedefimiz ne? O hedefi belirledikten sonra o hedefe doğru bir plan, program ve o plan ve programı düzgün bir şekilde uygulayabilme gayreti içerisinde olmak. Dört dörtlük yüzde yüz olmuyor. Hiçbirimizin hayatında olmuyor. Ama işte özellikle böyle bir ilim çevresinde hareket edildiği zaman insan birbirini motive ediyor. Yani e, hocalarımızı ziyaret eder, ederdik mesela biz e, böyle e, daha yoğun, güzel, planlı, programlı çalışan hocalarımızı onlardan istifade ederdik, etkilenirdik. Evet, bunları söyleyebilirim.
Sağ olun hocam.
Eyvallah.
Bir diğer sorumuz hocam. Günümüzde ilmi hadis ile iştigal etmek kişiyi sadece eski metinleri tekrar eden bir mukallit olmaktan öteye taşıyabilir mi? Bugün yapılan hadis çalışmaları sadece bir tekrar ve okutma faaliyeti mi olmalı? Yoksa bu alanda yapılabilecek özgün ve güncel katkılar da mümkün mü?
E, mümkün tabii. Yani Böyle olsun diye çalışıyoruz. Yani akademik çalışmaların en temel kriteri de e, odur. Yani tez hazırlanırken, tez konusu seçilirken bu kritere uygun bir konu, bir araştırma yapma hassasiyeti göstermeye çalışıyoruz. Ne kadar muvaffak oluyoruz? O tartışılır her zaman ama maksat da budur zaten. Özgün, yani bu, bu alana ne katacağız bu çalışmayla, bu araştırmayı niçin yapıyoruz? Veya alanın ne gibi eksikleri var, sorunları var. Çok araştırmalara ihtiyaç var mutlaka ama böyle üst düzeyde bir tez ortaya koyacak bir iddia, bu, bu tür çalışmalar yapabilmek kolay değil yani. En azından o, bir okumalar, çok kapsamlı, derin okumalar yapmak gerekiyor. E, o nedenle e, özgün çalışmalara ihtiyaç var. Yani bu ilim, e, işte ilimler tarihini görüyoruz. Fakültemizdeki eğitimde her alanın, tefsirin, hukukun, hadisin, tasavvufun, kelamın, o tarih, o tarihi süreç, o akışın devam etmesi lazım. Her şey olmuş, bitmiş, yapılmış değil. Çok büyük e, çalışmalar yapılmış alimlerimiz. Allah hepsinden razı olsun. Büyük emek ortaya koymuşlar. E, ve ilmi sorumlulukları yerine getirmişler kendi zamanlarının. E, biz de bu zamanın e, çalışanları olarak o ihtiyaçları tespit ederek yeni çalışmalar yapmalıyız. Hadis ilmi tabii ki sadece hadisleri okumaktan ibaret, okutmaktan ibaret değil. Ama tabii ki okunacak en başta. Temel hadis kaynakları okunacak. Büyük bir hadis tarihi var. on beş asırlık bir hadis tarihi var. O hadis tarihini anlamaya çalışıyoruz yaptığımız çalışmalarla. Ne yapmışlar? Usulünü, efendim yöntemini, yaptıkları çalışmaları. Daha gün yüzüne çıkmamış çalışmalar var. El yazmalı, yazması eserler var. Ee, efendim e, görüş ve düşüncelerini tam olarak göremediğimiz, kavrayamadığımız alimler var. Onların çalışmalarını. Hadisin kendi alt branşları var. O branşlarda e, ihtiyaç var. Özellikle günümüzde her dönemin e, ihtiyaçları oluyor. Ama özellikle günümüzde daha ziyade hadislerin anlaşılmasıyla, anlaşılması ve yorumlanmasıyla ilgili daha yeni, daha özgün, e, içinde yaşadığımız dünyanın da anlayabileceği bir söylemde, bir ifadede, bir üslupta çalışmalara ihtiyaç var diyebiliriz.
Peki hocam, e, böyle ilmi hadiste iştigal etmek kişiyi mukallit olmaktan öteye götürür mü?
Hadisle meşgul olmak mı?
Evet.
Ha, evet.
Yok, yani benim açımdan sorarsanız ben ben bir mukallidim. Yani e, Hanefi mezhebine mensubum. Hadisle meşgul olmak, e, yani mukallit mukallitlikten çıkarır, mukallitlikten öte e, işte müçtehitlik şeyine bir insanın hadisle meşgul olması yetmez. Yani içtihadın, müçtehit olmanın e, şartları var, bir usulü var. E, hadisçi kim, bugünün hadisçisi kim, hadisle iştigal ne demek yani bu, bu kelimeleri, bu ifadeleri, kavramları da netleştirmek lazım. Tabii ki bir müçtehidin, müçtehit olacak kişinin hadis bilgisine ihtiyaç var ama bu sadece hadisleri bilmekten ibaret değil. Ee, birçok usul var. O usulleri de kavramak e, icap eder. O nedenle ben yani sadece hadis e, okumak, hadisle meşgul olmak insanı mukallit olmaktan çıkartmaz. Hadis otor- otoritesi olan büyük alimlerin e, mukallidi olmaya belki götürür yani. E, mezheplerden e, sıyrılır. İşte Buhari'yi, Müslim'i, hadis imamlarının mukallidi belki e, olabilir. Yani ayrı bir şey o. Yani mutlak müçtehit, onlar tartışılıyor. Fıkhın konusu bu aslında. Taklit, içtihat, bunlar ele alınmış. Taklit nedir? Hepsinin şartları var. İçtihat nedir? Müçtehitte bulunması gereken. Hep işte ilim budur. İlim kavramla, kavramlaştırmadır. Fakih kimdir? Müçtehit kimdir? Müftü kimdir? Bütün bunlar e, geçmişte konuşulmuş. Yeniden e, değerlendirilir, güncellenmesi gereken, yenilenmesi gereken, tecdit edilmesi gereken noktalar edilir. Yeni bir kavramlaştırmaya ihtiyaç var mı? Bunlar konuşulabilir. Ee, ama mücerret bir, e, bizim bu akademide yaptığımız çalışmalar e, daha ziyade hadis tarihçiliği gibi on beş asırlık hadis birikimimizi anlamaya çalışıyoruz ve o e, anlama neticesinde bir bilgi üretmeye, bir değer üretmeye gayret gösteriyoruz. E, ufak ufak çalışmalarla e, büyük e, resme hizmet edeceğiz. O İslam medeniyetinin içinde yaşadığımız çağda doğru bir şekilde sünnetin anlaşılmasına ve yaşanmasına, hayata aktarılmasına da hizmet etme amacı gaye, gayesi taşıyoruz yani.
Bir diğer sorumuz da hocam, Hanefi usulünde rivayetlerin Kur'an'ın genel kaidelerine ve akla arz edilerek değerlendirildiği, ehli hadis ile ayrıştıkları manevi inkıta yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce rivayetlerin sıhhatini tespitte bu arz metodu isabetli bir yaklaşım mıdır?
Evet, isabetlidir. Yani hemen cevap vereyim. Evet, isabetlidir.
Yani kendim açımdan söylersem, biraz önce de ifade ettiğim gibi Hanefi mezhebine mensubum ben. Bir mezhebe mensubiyet sadece furuda değil, usulde, yani furuda, amelde e, aidiyeti benimsemişsem dolaylı olarak usuldeki e, esaslarını da benimsemişim demektir. Dolayısıyla ben e, Hanefi mezhebinin bu ilmi hayatımızda önceden çocukluğumuzdan itibaren aileden gelen bu, bu aidiyeti biraz daha bilinçli hale getirmeye çalışıyoruz. Yani delillerini anlamaya çalışıyoruz. Neden böyle e, fetvalar vermişler? Niçin böyle hareket ediyoruz? Kulluğumuzu, ibadetimizi, taatımızı neden böyle yapıyoruz? Onun delillerini öğrenmeye, idrak etmeye çalışıyoruz. İsabetli buluyorum tabii ki. E, bu sadece Hanefilerin de değil. Yani bu yaklaşım sadece Hanefilere mahsus değil. Yani hadislerin muhtevasını değerlendirme meselesi Hanefilere mahsus değil. Alimlerin büyük çoğunluğu bunu benimsemişler. Yani tarihi okumalar yaptığımız zaman işte biraz e, ilk ilk dönemlerde tabii büyük tartışmalar oluyor. Hadis tarihinde de onu görüyoruz. Ehli hadis, ehli rey ayrımı falan var. E, ama neticede bu tartışma e, neticesinde e, bir yakınlaşma söz konusu oluyor. Anlamaya çalışıyorlar birbirlerini. E, Problem şu, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz vefat ettikten sonra ondan aktarılan sözlerin ona aidiyeti meselesi var. Aidiyetini nasıl belirleyeceğiz? Ve bunu belirledikten sonra nasıl anlayacağız meselesi. İşte bu ilmi çalışma neticesinde olacak bir şey. Bunu belirlemenin ölçüleri var, usulleri var. O ölçülerde, o usullerde bir farklılık meydana gelmiş. Bir grup işte on tane esas var demiş, ötekisi beş tane esas belirlemiş. İşte bir grup o beş yeterli olmaz, bunu işte ona çıkartmak lazım falan demiş. Zaman içerisinde birbirlerini daha çok anlayarak o aradaki mesafeyi kapatma yönünde gayret içerisinde olmuşlar. Dolayısıyla geleneğimizdeki o büyük, sadece Hanefilere mahsus, mahsus değil, geleneğimizdeki o büyük anlayışı devam etmesi gerektiğini ve hatta geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hadisler aynı zamanda muhteva açısından da bir değerlendirmeye tabi tutulması lazım. Yani o manevi inkıta ile kastedilen işte Kur'an'a aykırı olmaması. Ebu Hanife'nin meşhur sözüdür. Peygamber Kur'an'a aykırı bir şey söylemez. Kur'an'a aykırı olan, aykırı bir şey söyleyen peygamber olmaz. Yani bu bir temel ilkedir, esastır.
E, meşhur sünnetlere, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın meşhur e, uygulamalarına aykırı olmaması bir rivayetin. E, böyle ilkeler var. Muhalefet olmaması gerekir. E, bunlar, e, bunların uygulanması gerekir. Yani hem aidiyetini belirlemede hem de e, ondan hüküm çıkarmada, anlamada, doğru bir şekilde anlamada e, o muhteva tahlilinin e, yapılması gerekir. E, günümüzde yapılan akademik çalışmalarda haklı olarak tarihte mesela e, hadisçiler biraz bu muhteva tahlili yapanlara tepki göstermişler. E, korkular, endişeleri var. Haklılar endişelerinde de. Çünkü muhteva tahlili e, çok sübjektif şeyler de ortaya çıkartabilir. Kur'an'a aykırılık e, ne demek yani? Kur'an'a veya işte akla aykırılık ne demek? İşte bütün bunlardaki sübjektifliği, keyfiliği önlemek maksadıyla biraz mesafeli durmuşlar. Ee, ama e, hadisçiler de metnin, muhtevanın tahlilini yapmışlar. Yani hangi düzeyde yapmışlar o tartışılır tabii. Ama günümüzde yapılan akademik çalışmalarda e, hadisçilere yönelik bu tenkitleri doğru olmadığı yönde çalışmalar da var. Bunlar devam edecek bu araştırmalar, çalışmalar. E, ama e, hadisçilerin de muhteva tenkidine, e, tenkidinin önemini farkında olduğuna dair ve bu yönde çalışmalar yaptığına dair günümüzde de çalışmalar var. Olması gerekir tabii ki. Ama her e, çalışmada o ilmi hassasiyeti e, göstermek gerekir. Sübjektiflik bütün ilmi çalışmalarda var. Yani sadece Kur'an'a arz etmede değil. İşte keyfilik, sübjektiflik var diye bu ilkeler reddedilemez. Yani metin tenkidi veya muhteva tahlili diyelim yapılamaz diyemeyiz. E, ilmi hassasiyeti göstererek e, bu çalışmalar e, yapılmalıdır diye düşünüyorum.
Sağ olun hocam. Ee, son sorumuza geldik. Hocam, hadislerle amel etme noktasında sadece metnin e, lafzi manasını esas almak yeterli midir? Yoksa doğru hükme varmak için hadisin söyleniş gerekçesi olan sebebi vürud ilmini bilmek ve metni bu bağlamda değerlendirmek elzem midir?
Evet, evet. Biraz önce söylediklerimiz de e, buna, bu soruya cevap olarak düşünülebilir. Tabii ki yani sebebi vuruda bakmak lazım. Daha pek çok şeye bakmak lazım. Yani sadece, sadece lafızdan hareketle hareket etmemek e, lazım. E, Benim çokça e, derslerde de misal olarak verdiğim bir rivayet var. İbn Abbas, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, vefatından sonra bir hac münasebetiyle Mekke'ye geliyor. Orada bir tartışma e, yaşanmış Müslümanlar arasında. İşte bir grup Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Safa ile Merve arasında sa'i ibadetini işte devenin sırtında yaptığı bilgisine sahip olmuş ve bu sünnettir diye böyle yapmak istiyor.
Hmm.
Bazıları da böyle şey olur mu diye karşı çıkmışlar ve İbn Abbas gelince ona soruyorlar. Ee, İbn Abbas da evet yaptı Peygamber Aleyhisselam böyle ama bu sünnet değildir diyor. Ben de sebebini size anlatayım diyor. Herkes görmek istiyordu Peygamberi ve e, haçla ilgili şeyleri öğretmek istiyordu. E, o nedenle herkes görebilsin ve öğrettiği şeyler de rahatlıkla duyulabilsin düşüncesiyle devenin sırtında yaptı. Yoksa bu e, yerleşik sünnet olabilecek bir şey değildir, uygulama değildir. Cuma günü gusül abdesti almasını soruyorlar. Böyle dediğini. Bunun nedenini de anlatıyor. Mescidimiz dardı diyor, tavanı basıktı diyor. İnsanlar tarlada çalışmışlar, e, Cuma'ya gelmişler. E, işte o mekanın darlığından, havanın sıcaklığından ağır bir koku oluştu mescitte. Hazreti Peygamber de buyurdu ki Cuma günü gelirken gusül abdesti alarak gelin. Yani sadece Cuma ile ilgili değil, genel olarak insanlar toplu halde bulunacakları zaman e, temizliklerine dikkat etsinler anlamında. İşte böyle sebeplerini, bu güzel bir örnektir. Sebeplerini bilmediğimiz zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü hemen zahirine alıp devenin sırtında sağ yapmak gibi bir şeye dönüştürebiliriz e, efendim. Veyahut da sadece, hatta böyle anlaşılmış tarih içerisinde de işte bu doğru anlaşılma, anlamayı sağlamak için bir usule ihtiyaç var. Usul çok önemli. Hatta bazıları işte e, Cuma günü gusül abdesti almış. Hayır, Cuma için özellikle alman gerekiyor. E, bu olmadı diye e, düzeltmiş. Bu tür şeyler anlatılır. E, hadisleri e, doğru anlama meselesinde bu Muhammed Gazali'nin bir sözü var. E, onun, onu da çok önemserim. E, bu ümmet diyor, sahih olduğu halde yanlış anlaşılan hadislerden, hadislerin oluşturduğu problemlerden, yani sorunlardan daha büyük bir sorunla karşılaşmadı. Yani mevzu hadislerden böyle bir zarar, böyle bir problem çok fazla görmedi ama sahih olduğu halde yanlış anlaşılan e, hadislerden e, çok zararlar gördü anlamında bir sözü var. Yani sahih olabilir hadis ama anlaşılması, doğru anlaşılması önemli. Onun için de bir e, usulle e, ihtiyacımız var. Sebebi vurut bunlardan bir tanesi sadece.
Yusuf el-Karadavi'nin kitabı var. Bu konuda sünneti anlamada yöntem. Mehmet Görmez Hoca'nın Hadis ve Sünneti Anlama Kılavuzu var. Ee, Bekir Kuzudişli Hoca'nın işte e, bu sebebi vurut, bağlam, hadiste bağlamla ilgili kitaplar var. Bu alanda çok çalışmalar var. Sahabenin sünnet anlayışı var. Efendim, bu tür çalışmalar hadisleri nasıl anlamamız gerektiği noktasında bize bir bakış açısı kazandıracağını düşünüyorum.
İnşallah hocam.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Allah sen de, sizden de razı olsun inşallah.
Sağ olun hocam. Amin. Ee, sorularımız bu kadardı. Ben çok müstefid oldum. İnşallah arkadaşlarımız da olur.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere ve bizi izleyen bütün arkadaşlara selam ve hürmetlerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun.